Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün Inferna Online'ın kırmızı bayrakta ilk bakış videosunu çekeceğiz. Daha önce mavi bayrakta çekmiştik. Şimdi kırmızı bayrakta çekeceğiz. Tabii ki bir önceki videoya göre biraz farklı olacak. Nedeni önceki video eski sürümdeydi. Şimdi yeni sürüm, yeni güncelleme ile bir çevre kontrolü yapacağız. Oyun hakkında yorumumuzu yapıp videoyu sonlandıracağız. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayalım. Arz ve talebe göre eğer videoda ilgi olur ise rehber videoları da devam edecek. Bunu da hatırlatırım. Dilerseniz videoya geçelim. Hemen karakter ekranımızdan başlayalım. Şimdi gene karakter ekranı daha böyle canlı, görseli hoş görünüyor diğerine göre. Eski haline göre daha canlı görebiliriz. Hemen yenisini oluştur diyelim. Daha önce de oyun Türkçe dil desteğini kaldırmıştı. Tekrar geri getirmiş ama henüz daha eksikleri var. O biraz daha geliştirecek kendini. Oyun gelişmeye aç, onu söyleyebilirim. Şimdi savaşçı sınıfı bildiğimiz dövüşçü, bedensel. Savaşçı, hani biliyorsunuz oyun metin iki benzeri olduğu için oraya göre yorumluyorum. Vindikatör zihinsel sınıfı. Büyücü bildiğimiz şaman, yani kritikçi, iyileştirmeci. Suikastçı bildiğimiz ninja, okçu, bıçakçı. Yarı şeytan dediğimiz sıra, fiziksel, büyülü silah, sihirli de kara büyü. Ee, buradan bir tane karakter açalım. Ne yapalım? Yarı şeytan açalım. Şimdi burada kadın erkek olarak seçebiliriz. Kadın alalım. Yani e, karakteri isterseniz şöyle hazır uyarlayabiliyorsunuz ya da varsayılandan girebiliyorsunuz. Varsayılan güzelmiş bence, hoş. Ama yine burada ekrana karakter yaratmalarına bakalım. Yani kadın karakteri gibi erkek karakterini de uyarlasalar ne olur? Bak kahkülü olduğu için kaşlarını göremiyoruz. Şöyle bir sert baksın. Kahkülü var ama neyse. Buraya makyaj eklemişler. O da fenaymış. Evet. Biraz detaylandırmışlar. Random dediğinizde karışık bir tip karşılıyor bizi. Kadın öpecek gibi duruyordu. Şöyle uzaklaş bakayım sen. <laughs> Evet. Şimdi karakterimizi zaten oyun yarattı. Şöyle gözlere bak, kıpkırmızı. Oyunun da yeşil bir kolye. Evet. Fena değil. Hemen şöyle bir devam edelim. Ne dedik? Kartas daha önce açmıştık. Şimdi Jero açacağız. Jero'nun logosu da efsaneymiş. Evet. Hemen efsane ismimizi girelim. Ee, Yırmık diye girelim. Yırmık. Hani havaya zıplayıp yere vurunca yırmık atıyor ya. Biz de yırmık girelim. Evet. Karakterimizi yarattık. Şimdi ilk köyden başlatacak bize. Metin ikinin meşhurudur İlk köy doluluğu ama burada ilk köy bizi boş karşılıyor. İkinci köyde insanlar, ikinci köyde toplanıyorlar. Burası bizim birazcık eğitim poligon alanımız gibi bir şey. Evet, karakterimiz ilkten görünmez doğuyor. Şöyle.
Yani şu mekaniği düzeltebilirler. Yani kılıç tutması bile offside. Düzelir. Oyun bize bakalım başlangıçta ne veriyor? I'ya bastık. Ne verdi? üç günlük bir pet. İşte güç iksirleri. Bir de bu oyunda güzel nokta ne biliyor musunuz? N P C'den şöyle potları alıyoruz ve kendi kendine basıyor. Yani çok güzel bir şey. Yani biz basmıyoruz, kendi kendine basıyor. Yani, e, oyunun kurucularından sen, yani Max, daha önce yaptığımız yorumda oyunu ben pay to win yapmayacağım dedi. Ben daha çok makyaj kısmı benim, bir de binek kısmı bana gelir getirsin. Onun dışında oyuncular oyun içinde kendi emeğiyle bir şeyler elde etsin yorumunu yaptı. Yani, e, güzel bir düşünce. Gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Güzel şeyler olacak ama tabii oyuncular yoğunlaşır gelirse. Bu da bir öngörü diyelim. Şimdi, e, köyün girişi burası. Hemen şöyle bir birinci köyün içine bakalım. Bu arada arkadaşlar, e, şöyle M'ye bastığınız zaman mesela şöyle tıkladığınızda tıkladığınız yere gidebiliyorsunuz. O güzel bir şey. Yani hamallığı kaldırmışlar. E, bu arada aslanı hemen şöyle şuraya koyabilirsiniz. Tuşlara kısa yol atayabilirsiniz. Örnek veriyorum bu sekiz, bunu Q yaparsınız, F yaparsınız. Tuş atamasında Q F olarak kullanabilirsiniz. Evet, burada bir vatandaş pazar açmış. Evet, şu an bazı N P C'ler İngilizce, bazı N P C'ler Türkçe. Burada bir kütüphane N P C'si varmış. Evet, kitap B K alıyormuşuz. Aslında crafting demiş. Hmm. Değişik. Enchanter'a geldik. Burası da muhtemelen silah efsunlama için kullanılan alan diye tahmin ediyorum. Daha önce oynamıştım ama unuttum biraz. Yani bayağı oldu. Evet. Şimdi binekten inelim. Şöyle bir nezaketen. Şurayı kapatalım. Olaya bak. Joystick. Şu an, şu an joystickle bakayım az. Ha, joystick, joy, ha, joystickle oynanıyormuş. İyi. Ne oluyor? Şöyle. Hı. Şöyle yapın. Ha, bununla vuruyor. Buna ne yapıyor? Buna bir şey yapmıyor. Buna bir şey yapmıyor. Bu. Ha, bu mouse'u oynatıyormuş. Fena değil.
Yani joystick hakimiyeti de iyiymiş. Yani güzel. Neyse, joystick'imizi koyalım kenara. Biz mouse klavye devam. Evet. Şöyle şehri geziyoruz. Yani oyunda e, becerileri, yani şu alanı beş levelde aktif ediyoruz. Zaten burada karşımıza çıkıyor. Fiziksel sihirli birini kabul et olarak geçiyor. Direkt burada uyarıyı veriyor beş level olduğunda şeklinde. Bunun ben rehber videosunu daha önce çektim. Inferna e, karakterler videomda var. Hem Sura'nın, Savaşçı'nın, bütün karakterlerin videoları var. Bu vatandaş levelini almış, artı beş itemini satıyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar oyun e, birinci köyde daha çok hani görev yap, karakter kes değil de leveli hızlı almak için rift kovalayabilirsiniz. Yani riftler size hızlı level aldırır. Zaten şurada level barı görüyoruz. Şu an oyun seksen level güncellemesini aldı. Artık seksen levele kadar kasılabiliyor. Evet, şurası metin taşı, rift olarak geçiyor. Şöyle dibine geldik. Bineğiniz varsa kesersiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece burada yapmanız gereken binek üzerindeyken yaratıkları arkanıza almamanız. Şu ana kadar bir hasar almadık. Karakter pot basmadığına göre hasar yemedik anlamını taşıyor. Ya da cam mı emcikliyor, ne yapıyor? Ha, belli bir orandan sonra basıyor. Şimdi bir basar birazdan. Canımız belli bir oranın altına indiğinde potları basıyor. Evet, şu an çok hızlı bir şekilde level alıyor. Ve potlar şu an henüz daha basmadı. Acaba envanterde başka bir pot var. Küçük, onu mu basıyor? Toplayalım şunları. Bakın bir tane pot bastı. Şu an bir de doksan dokuza düşmüş. Tamam. Şu an dört level olduk. Bir level daha alırsak direkt skill'lerimizi okutacağız. Bu arada bu minimap'ta riftleri görebiliyoruz. Yani metin taşlarını görebiliyoruz. Pazar da dünden beri burada. Bu arada e, offline pazar kuramıyorsunuz. Yani bilgisayarın açık olması gerekiyor. Evet, burası sıkıntılı. Buraya da dolaşmayalım. Bu arada hafif kasar gibi Olabilir. Normaldir. Benim gölün karşısına geçmeme izin vermiyor. Hemen şuradan. Bir vatandaş benden gördü, gaza geldi herhalde, kesmeye çalıştı. Şimdi eğer ki yaratıkların leveli yüksekse burada biraz uyanıklık yapacaksınız. Rift'in tam üstünde duracaksınız. Arkanıza geçerlerse keserler size. Hemen burayı temizlememiz gerekiyor ki bizim üzerimize alsın. Bakın pot basıyor yani. Hemen bekleyelim. Burada dirilelim. Bu metni almamız lazım. Şimdi görünmezlik avantajını kullanalım. Şöyle hemen şöyle karşımıza alalım. Yine öldük. Buradaki yaratıklar diğerlerine göre biraz daha güçlü. Ama Rift'in canı fazla bir şey kalmadı. Onu keseceğiz, inat ettik. Şöyle yapalım. Biraz yukarı gidelim de şunları öldürelim. Olmuyor. Niye olmuyor? Olması gerekiyor. Bir şey eksik yapıyoruz. Bir şey eksik yapıyoruz da. Normalde tepede durduğum zaman hasar yememek gerekiyor. Muhtemelen şu arkadaki hasarı veren, onun ölmesi gerekiyor arada. Kaynaması gerekiyor. Yani direkt hepsi önden gelir ise, evet, şu an açımız güzel. Evet, evet, şu an gayet güzel bir açı yakaladık. Burada hasar yemeyiz. Evet, levelimizi de aldık. beş level olduk. Beceri seçimini yapabiliyoruz. Şunu da kestik mi bir grup daha kurt gelecek. Yani renginden bunun levelinin zaten yüksek olduğunu anlarsınız. on levelde ya. Evet. Kestik metnimizi. Esenslerimizi aldık. Esensler e, itemlere efsunlamaya yarayan malzemeler. Yani onlar metinlerden düşüyor. Max'la görüştüm. Bu esenslerin dışında dropların arttırılması gerektiğini ifade ettim. En azından droplar arttığı zaman daha değişik itemlerle karşılaşabiliriz. Yani neden bir binek, süreli bir binek düşmesin, değil mi? Yani olabilir. Daha kıymetli, daha değerli itemler olabilir. Hani insanları yönlendirmek adına, yani rift kovalamaları adına bir işlem olabilir. Yani ya da bir etkinlik günü olacak. Rift kesme etkinliği, o gün değerli malzemeler, materyaller, basma malzemeleri düşebilir gibi. Yani kovalanabilir bence. Şimdi e, fiziksel mi, zihinsel mi? Pardon, fiziksel mi yoksa karabüyü mü? Elbette karabüyü. Çünkü karabüyü burada ölümsüz gibi bir şey yani. Hemen şurada Despair skill'i yetiyor zaten. Bir yumrukla bitiriyor işi. Hemen onu koyalım. Kalkanımızı koyalım. Bunu da koyalım.
Gene burada B K okuyorsunuz. Skill geliştiriyorsunuz. Her şey aynı. Evet, saldırı mekaniğini gördünüz. Şimdi bir ikinci köye şuraya bir gidelim. Çünkü insanlar orada, pazarlar orada. Orayı da bir gözlemlemiş oluruz. Ya da şöyle yapalım. Ölmeden tabii ki. Ben şurayı işaretledim. Hemen hızlıca yol alalım. Yani kırmızı bayrakta ilk defa oynadığım için harita bana biraz değişik gelebilir. Haritaya hakim değilim. Yani mavi bayrağa daha çok hakimim. Kırmızı bayrağı ilk defa oynuyorum. Yol bayağı bir uzunmuş be. Mavi bayrakta ben şöyle bir ev gibi bir yere geliyordum. Burada riftler oluyor. on level riftler. Bir level karakteri burada ben on levele kadar kasabiliyordum. Ondan sonra on ya da on beş o araya geldiğim zaman direkt aslanlara gidip, e, yirmi beşe kasıyordum. yirmi beşe kastıktan sonra da hemen ikinci haritaya atıyordum kendimi. Birinci haritada zaman kaybetmiyorum artık. Ama, e, şöyle, e, farm malzemeleri tabii ki belli levellere göre düşüyor. Düşük level karakteriniz olması gerekiyor. Eğer düşük level karakteriniz olmazsa malzemeleri kasamazsınız. O yüzden ona dikkat etmeniz gerekiyor bu oyunda. Yani bir B D O gibi düşünmeyebiliriz açıkçası. Yani her harita için farmlık bir karakteriniz olması gerekiyor. Bir de bir ayrıcalık daha var. Tek akontunuzda, e, birden fazla oyuna karakter sokabiliyorsunuz yani aynı anda. O da önemli bir özellik. Güzel bir özellik bence. Evet, buraya geldik. Şimdi, e, burayı boş gibi görebilirsiniz ama şöyle bir minimap'a baktığınız zaman insanların yukarıya pazarlar kurduğunu görüyorsunuz. Şöyle hemen sola girdiğimizde zaten göreceksiniz. Evet. Dedik ya, burası da Metin ikinin birinci köyü diyebiliriz. Yani pazarlar burada tam tıkır. Herkes açmış. Dalgasına bakıyor. Şöyle devam ediyor kurulumlar. Ya birinci köyde ben bu pazarları kullanarak demircinin yerini buluyordum arkadaş. Şimdi işin yoksa demirciyi bul.
Çünkü demirciye kadar kuruyorduk pazarı. Ee, şuradan içeriye girdiğimizde bakalım neler var. Evet. Burada simyagerimiz var. Ne satıyormuş? Yani e, canavarları kışkırtma pelerin burada satın alabiliyorsunuz. Tanesini bir K'da. Bunun haricinde relikler varmış. Başka neler var? Pot sat, potlar da satıyormuş. Fena değil. Başka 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 neler varmış bakalım. Burada arkadaşlar poz veriyor. İyiymiş. Yani küçük haritayı kullanarak haritada aradığınızda gözlemleyebilirsiniz. Ama ben şu demirciyi bulmakta kararlıyım. Onu bulacağım. Guild Manager eklemiş. Acaba üst üste kurdukları için mi göremiyorum demirciyi ya? Olabilir mi? Vay, ışınlayıcı da varmış. Ha, şurada bir şey var ama bir alamet var. Hmm, muhtemelen silahçı bu. Hı, silah simgesi var ama. Boş mu acaba? N P C mi? Hmm. Skin yani iteme görünüm veriyor. O da iyiymiş. Yani büyük haritada her şey çıkmıyor. Çıkmadığı için neyin nerede olduğunu göremiyoruz. Şurada bir şey var mı acaba? Evet, demircimizi bulduk. Bakalım paramız var mı? Evet, beş K paramız var. Ee, ne yapabiliriz? Şimdi kalıcı zaten artı dört verdi oyun bize. Şöyle üzerimize alalım. Hmm, şöyle yapabiliyor muyuz? Üzerimize alıyor. Tamam. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Ne diyor? dört K'ya artı beş yaparım diyor. Yap. Yaptı mı? Vay, artı beş oldu. Kılıcımız yeşil ışık aldı. Yani yeşil parlıyor. Bakalım öyle mi?
Hmm, parlamıyor. Ha doğru. Ee, altı, yedi. Ya yedi ya sekizde parlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kılıcımıza basabildik. Güzel. Başka neler varmış? Evet, e, burası skill var. Emotion'lar. Henüz craft başlamadı diye biliyorum. Burada statüler, pardon, istatistik statü olayı. Statüleri arttırıyoruz burada. Gene metin iki mantığında statü veriyorsunuz. Bu neymiş? Envanter bu. Hmm. Burada da sıralamalar var. Hmm, ben var mıyım acaba burada ya? Baksana Dark Leon üçüncü sırada. Benim çar burada var mıdır acaba? Evet, olsaydı birinci sırada olurdu aslında deme işte. Evet, neyse. Bir zaman geldiğinde bakarız. Evet, e, şurada ne varmış? Ona da bakalım. Burada bir şey yokmuş. Şimdi arkadaşlar, e, diğer haritalara gidemiyorum. Gidememin nedeni haritalarda level sınırı var. Belli bir level sonrası sizin o haritalara geçmenize izin veriyor. Yani diğer haritalar zaten M'ye bastığınızda ya aşağıda ya yukarıdadır. Direkt kapıya gitmeniz yeterli olacak açıkçası. Menülerine bakalım. Settings. Ya oyun şu an Türkçe ama dediğim gibi yarı İngilizce. Onlar artık zamanla düzelir diye düşünüyorum. Hayırlısı. Evet. Menüler, grafikler, ses ayarları, kısa yol tuşları, burada atamalarını yapabiliyorsunuz tuşların. Basit bir ayarlama. Gibi gibi. Evet. Ee, bir de oyunumuzun sayısına bakalım. Kaç kişiymiş? Bakalım kaç tane aktif oyuncu var bu saatte. Ama bu e, liste Steam'in listesi. Yani oyunun şeyi de var. Sitesinden de indirilebiliyor. Siteden de oynayabiliyorsunuz. Yani şu saatte elli altı tane aktif oyuncusu var. Yani oyun dediğim gibi gelişmeye açık bir oyun. Sayısı daha da artacaktır. Artabilir. Artacaktır da. Yani bu birazcık bizlerin gayreti, desteği çerçevesinde gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, şimdilik aktaracağım bu kadar. Hani oyunu göstermek istedim. Grafiklerini, N P C'lerini, işte skill sistemini, bir de köyde birkaç tane arkadaşı göstermek istedim. Bunu da yeni gördüm açıkçası. Fena değilmiş lan, sağlam silah varmış arkadaşın ha. Bineği de güzelmiş. Yani durum bu.
Bu tarz videoların devamı için dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmuyoruz. Bu konuda şiddetle desteğinizi bekliyorum. Twitch, Discord linklerimiz de video açıklamasında var. Bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, aktarmadığım ne var? Evet, pet de var oyunda. Pet N P C'si de var. Petler de elde edebiliyorsunuz binek dışında. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Oyun kesinlikle pay to win değil. Bunun güvencesini aldım oyun yöneticisinden. Bu konuda içiniz rahat olsun. Diyeceksiniz ki parayı nereden kıracak? Tanıtımda aktardım. Makyaj ürünlerinden, yani görünümlerden, skinlerden elde etmeyi planlıyor. Ama şu an o aşama ikinci planda. Önce oyuncuların oyundan keyif alması için geliştirmelere devam edeceğini beyan etti sevgili Max. Buradan da kendisine selamlarımızı iletiriz. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.